Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere akrep burçları için haftalık genel bakım yapmak istiyorum. Kanalıma destek olur, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Arkadaşlar niyetlerinizi alın, odaklanın. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Lütfen uyanları alın. Evet, akrep burçları odaklanın adaşlarım. Kendim için de dinliyorum şu anda arkadaşlar. Evet. Yarım bir ay doğmuş burada. Bir sıkıntınızla alakalı o sıkıntınız düzelecek arkadaşlar. Yani bir konu aydınlanacak. İstediğiniz gibi bir sonuç elde edeceksiniz. Sıkıntınızla alakalı. Hane içinde sanki bu sıkıntınız. Bazı problemler yaşıyor olabilirsiniz. Ailevi bir durum gibi çıkıyor arkadaşlar. Ama bunlarla alakalı da yarım ay doğmuş. Yani bir şeyler düzene yavaş yavaş girecek gözüküyor. Evet. Kafanız çok karışık. Bir şeylere kırgınlığınız çıkmış burada. Çok sevdiğiniz insanlardan bir haksızlık görmüş olabilirsiniz. Ya da bunu bana yapamazdı. Yani hiç beklemediğiniz bir davranış çok sevdiğiniz bir insandan görebilirsiniz. Ve bu da size hayal kırıklığına uğratacak. Fakat arkadaşlar bazı şeylerde de yaşaya yaşaya göreceğiz. Bizim sezgilerimiz, hissiyatlarımız çok kuvvetlidir arkadaşlar. Bize bir yanlış yapıldığında özellikle akrep burçlarına biz bu sezgilerimizle her şeyi anlarız arkadaşlar. Bakın böyle bir insan, çok değer verdiğiniz bir insandan bir davranış göreceksiniz ya da bunu hissedeceksiniz, anlayacaksınız arkadaşlar. Ve mesafe koyacağınızı görüyorum. Bu insana hem değer veriyorsunuz hem de bu anlamda da mesafe koyacaksınız. Burada bir deve var. Devenin anlamı kısmettir, bir şeyi almaya niyettir. Arkadaşlar almak istediğiniz ne varsa bunların önü açık, niyetlerinizin önü açık ve istediğiniz şeyleri alma zamanına girmişsiniz. Doğru zamanlama olarak çıkıyor. Niyetinizde ne varsa harekete geçebilirsiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle alakalı birisinin sizi düşündüğünü görüyorum. Bu insan sizi gerçekten kalben çok özlemiş. Sizinle iletişim kurmak istiyor. Bir yandan da böyle aranızda sorun, küslük de gözükmüş arkadaşlar. İletişimi çok kurmak istiyor. Özlüyor sizi fakat bir de bekleme yaptığını görüyorum. Cesareti yok arkadaşlar. Demek ki bir yanlış yapmış olabilir ya da aradan zaman geçmiştir. Bu da cesaretini kırıyor olabilir.
Korku enerjisi de var bu insanda. Acaba şu anda ne yapıyor ya da birisi var mı hayatında, meraklı da bir şeylerin içinde kuşku yapıyor arkadaşlar. Bu insan bir şeyleri düşünüp düşünüp kuruntu yaptığını da görüyorum. Ama sevgisi kuvvetli, kuvvetli size karşı zaman koymuş arkadaşlar. Çoktan beri bu insanla iletişim halinde olmayanlarınız da var. Ama aranızda bir görüşme, bir iletişim olacak arkadaşlar. Barışmalar gözüküyor. İkilem de yapıyor olabilirsiniz. Bakın hayatınızda birisi girmek istiyor sanki. Bir teklif almış olabilirsiniz. İkilemde yapabilirsiniz. Yani bu insan hayatınıza girmek istediğinde. Kuş var. Kuş çok güzel. Temiz bir haber getirecek. İşle alakalı bir durum gibi hissettim. Bekliyorsanız yani bir yere bir başvurunuz vardır, bekliyorsunuzdur ya da bir anlaşmanız vardır, bir haber bekliyorsunuzdur. Bu gibi durumlarda sevineceksiniz arkadaşlar. Anlaşma olacak gözüküyor. Evet, korku ama var burada. Bir korku enerjisi var. Neye karşı korkunuz var arkadaşlar? Kendinizi bazı konularda güçlü hissetmiyorsunuz ya da bu sıralar bir durgunluk dönemindesiniz. Arkadaşlar çok güçlüsünüz ama. Gerçekten çok güçlüsünüz. Bir şeylere sabrediyorsunuz ama çok güçlü bir şekilde de ayaklanıyorsunuz. Her şeyden ders alabiliyorsunuz ya da böyle bir şeyler hissediyorum. Güzel bir dönemdesiniz. Maddi anlamda zorluk içinde olmuş olabilirsiniz. Bir şeyler üst üste gelmiş olabilir. Ama artık güzel bir dönemdesiniz. Para anlamında alacağınızı alacaksınız. Bir yerden borç verdiyseniz bir yere bunları da alabilirsiniz. Bir tebessüm var. Maddiyatla alakalı bir şeyler istediğiniz gibi gelişecek arkadaşlar. Borcunuz varsa rahat ödeyebilirsiniz. Alacağınız varsa bunlar elinize geçebilir. Evet. Burada bir insan var ki size karşı bir düşüncesi var. Aile büyüğünüzden birisinin bir miraslıkla alakalı bir düşüncesi var sizin için. Bu gündeme gelecek arkadaşlar. Ya da çocuklar arasında bir paylaşım mı yapmak istiyor sağlığında. Böyle bir şeyler hissettim. Miraslıkla alakalı bu sıralar bir şeyler duyabilirsiniz. Aile büyüğünüzden birisi yapacak ama bu durum arkadaşlar. Yani böyle durumlar gündeme gelebilir. Evet, kısmetli bir dönemdesiniz. Ufak ufak paralar elinize geçecek.
Aktif bir dönemdesiniz. Görüşmeleriniz çok sıklaşacak arkadaşlar. Burada ikili muhabbetler, ikili dışarıda görüşmeleriniz çok olacak gözüküyor. Bakın bayraklı bir yer var. Okul olabilir. Burası çünkü çok kalabalık çıkmış. Burayla alakalı işlerinizde de bir hareketlenme ve istediğiniz sonuçları elde etme gibi durumlarınız mevcut arkadaşlar. Evet, yoğun bir dönemdesiniz. Git gel muhabbetleriniz çok olacak. Yollarınız çok açık. Arkadaş ortamlarınızda görüşmeleriniz çok sıklaşacak. Özellikle aklınızdaki kişi size karşı hak ettiğiniz ilgiyi de göstermek isteyecek gözüküyor. Hadi hayırlısı arkadaşlar. Çünkü bencillik yapan bir insanın artık ve kendisini sorguladığını görüyorum. Size haksızlık yaptığını anlamış gibi duruyor burada arkadaşlar. Böyle birisi adım atabilir size. Ama kalbinizde kırık yani bir şeylere. Evet. Tabağınıza bakalım biraz da. Akrep burçları. Bakın dışarıda alacağınız kısmetleriniz var. Elinize geçecek ufak ufak paralarınız var. Evet. Ve üst üste olacak bu olaylarınız. Para akışınız çok olabilir arkadaşlar bu dönem. Kazanca çevireceksiniz bazı fırsatları. Borsayla alakalı durumlarınız varsa arkadaşlar, elinizde kendinize ait böyle paralarınız varsa bunları değerlendirmek isteyebilirsiniz. Bunlarda da kazanç, ufak ufak paralarınız artabilir arkadaşlar. Bir de bir sevinciniz var. Gözyaşı yapacaksınız. Hatta bir sıkıntınız varmış öncesinde de sonra sevinip gözyaşı yapacaksınız arkadaşlar. İki başlı bir hayvan var burada. Bir insan çevrenizde size iki yüzlü davranabilir. İki farklı konuşma yapabilir. Yani dengesizce davranabilir arkadaşlar. Bunu fark edeceksiniz. Bu insan çünkü sinsi, kıskanç ve böyle bir insanı anlayacaksınız ve ona göre de önüne engel olacaksınız. Siz çünkü bu insanın önünde güçlü bir duruşunuz var. Bu kişi ayaklanamayacak size karşı. Çok büyük balık var. Kısmettir, fırsattır. Arkadaşlar çevrenizdeki bazı insanların yüzünü görebilirsiniz bu sıralar. Sadece biraz bunlara üzülebilirsiniz. Hani çok değer verdiğiniz bir insanın size karşı bir yanlışı olabilir. Ama özür dileyecek bu insan sizden. Ama bu yanlışı da yapacak gözüküyor. Evet, özür de dileyecek artık neyse arkadaşlar. Gönlünüzü de almak isteyecek.
Arkadaşlar karınca var. Karınca berekettir. Kaç yerde karınca çıkmış. Bir niyetiniz varsa bir yer açmak gibi, iş yeri gibi ya da bilemiyorum yeni bir yer düşünüyor olabilirsiniz. Çalışıyorsunuzdur, çıkmak istiyorsunuzdur başka bir yere. Ama kendi işini açmak isteyenler için de güzel bir dönem sizi bekliyor arkadaşlar. Sanki böyle bir düşüncesi olanlar da gözükmüş burada. Bir yere gitme isteğiniz var, yollarınızın önü açık. Bakın burada çok göz çok nazar da var üzerinizde. Ağırlıkta çok hissettim bu bakımda. Bazı şeyleri konuşurken de zorlanıyorum arkadaşlar. Okumalarınızı yapın. Nazar dualarınızı okuyun arkadaşlar. Büyük bir balık var. Çok büyük bir balık var. Güzel bir haber alacaksınız. Mahkemelik işleriniz varsa, nafaka gibi durumlarınız varsa ve paraya dayanan bir şeyler varsa hani mahkeme durumlarınızda bunların sonucunu alacaksınız arkadaşlar. İstediğiniz gibi maddi anlamda gerçekten sevinçler var. Bir de niyetiniz var, bir yer almak istiyorsunuz. Böyle niyetlerinizin önü açık ama biraz zamana yayılmış bu durum arkadaşlar. Az daha sabırlı olmanızı tavsiye ederim. Evet, kendinizle alakalı da bir değişiklik yapmak istiyor olabilirsiniz. Bakım gibi ya da bir arkadaşınızla bir yere gidip güzel vakit geçirmek. Yani bu sıralarda birazcık kendinize odaklanacak olabilirsiniz arkadaşlar. Bu durumda size çok iyi gelecek gözüküyor. Evet. Gerçekten güzel bir dönem. Karınca çıkmış, daha ne olsun, bereket arkadaşlar. Çok güzel ve işlerinizin önünde de böyle maddi anlamda karşılık alacaksınız, bereket alacaksınız arkadaşlar. İşlerinizin önü açık yani. Sıkıntılıymışsınız. Bazı duran zamanlamalar geçirmişsiniz. İşleriniz ters de gitmiş olabilir ama rahatlayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten buna inanın ve enerjinizi hep yükseltin. Önünüz bu anlamda aydınlık arkadaşlar. Güzel, berrak bir yol var çünkü burada ve yanından da su geçiyor sanki böyle. Temiz yani bu su. Evet arkadaşlar, bu bakımda birazcık da hüzünlendim. Yani içinizde anlatamadığınız sıkıntılarınız var ya da bir insana bir özleminiz var. Bu kişiyle alakalı bir haber alacaksınız. Bakın bunu da çok net söylüyorum. Bu sıkıntınız geçecek. Duygusal anlamda içinize gömdüğünüz bir insanı hissettim. Bununla alakalı da bir sevinç yaşayacaksınız. Bunu da böyle söyleyip bakımımızı bitirelim arkadaşlar. Kanalıma destek olur, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.